İlk defa mı magazinlere çıkıyoruz?
O belki istemeyebilir arkadaşım.
Tamam mı? Yer, yer değişelim mi?
Bilmiyorum ki. Ee, tamam.
Siz bir tık yapın. Ben arkadaşınız ya, esprili bir giriş yapacağım. Tamam mıyız? Evet, evet. Nasılsınız Pelin Hanım?
İyiyim, çok iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Berkay konseri neler söyleyecek?
Evet, çok heyecanlıyım. Uzun zamandır davet ediyordu ve ben de uzun zamandır gelmek istiyordum ama bir türlü kısmet olmamıştı. Bugün e, anne arkadaşlarım, okulda kızlarımın annelerini topladım. Biz sekiz dokuz kişi geldik.
Şaka.
Evet, evet. Burada işte arkadaşımla birlikteyiz. Arkada da bir sürü arkadaşlarım var. Hep birlikte şimdi izleyeceğiz programı.
Konserlerle aranız nasıl?
İyi, çok güzel. İki gün önce de Guns N' Roses konserindeydim.
Evet, göremedim. Yok. Arka kapıda, arka kapıdan girdim.
Göremediniz, göre, göremediniz çünkü ben kılık değiştirdim. Hayatımda ilk defa normal halk, halktan bir birey olarak eğlenmek istedim gerçekten ve çok iyi oldu. Dans ettim, eğlendim, izledim.
Biz yoktuk tabii.
Güzel oldu. Evet, siz yoktunuz, beni yakalayamadınız.
Sesiniz de güzel bildiğim kadarıyla.
Şarkı söylemeyi çok seviyorum, evet. Berkay'la da bir düetimiz oldu ama o daha yayınlanmadı.
Çok ne zaman yayınlanacak?
Onu Berkay'a sorun. Ondan bilgi alamıyorum.
Nasıl bir parça geliyor sizden?
Türkçe güzel bir şarkıya birlikte onun programında, yeni programında konuk oldu.
Dede akustik mi?
Evet, evet. Ya, yo, yeni yeni programında değil. Söyle.
Neyse boş verin buraları. <laughs>
<laughs> Evet.
Ee, daha önceden de müzik yapıyordunuz. Dans yaptınız Hani bu tarz bir şey yapmaya devam eder misiniz?
Evet, evet, aynen. Çok istiyorum yani şu anda bir de Doğukan Medetoğlu ile bir şarkımız çıktı, Kendine Gel diye ve inanılmaz tuttu, inanılmaz bir dinleyicisi var. Spotify'dan, YouTube'dan, bütün platformlardan dinleniyor. Ve bir, bir talep arttı şu anda. Sen de yapmalısın, müzik yapmalısın, şarkı söylemalısın.
Oyunculuğu bırakıp yoksa Pelin Akil?
Yok, oyunculuğu bırakmam. Oyunculuk o başka bir şey ama şarkı da söylemek ve bir şeyler yapmak istiyorum bu alanda.
Çalışmalara başlayacak mısınız bununla ilgili? Çünkü iki işi bir arada götürenler var.
Ya inşallah istiyorum.
Dans edenler var.
Evet, evet, evet yapmak istiyorum. Yani artık yani yaşımı söylemeyeceğim. <laughs> Bilen biliyor. Ama artık müzik anlamında gerçekten kendime bir şeyler yapmak istiyorum. Berkay mı çıkıyor?
Yok, daha çıkmıyor. Önden bir davulcular çıkıyor.
Çık çıksın diye.
Geçtiğimiz günlerde tatildeydiniz. Kız kıza gittiniz yanlış hatırlamıyorsam.
Kız kıza gittik, sonra kızlarımla Mısır'a gittim falan. Güzel dönemler yaşadım, tatil. Güzel geçti.
Yaz planları yapıldı mı?
Hiç yapmadım çünkü spontane bizim ne olacağı belli olmuyor işlerimizin, biliyorsun sen de. Bir dizi olur, aniden bir şey olur, bir şey gelişir. O yüzden e, spontane yapıyorum. Şu anda bir plan yok.
Geçtiğimiz günlerde son olarak da bunu sor.
Aa, yanlış söyledim. Çok affedersin. Yedisinde Afrika'ya gidiyorum. Zanzibar'a gidiyorum. Oradaki çocuklarla birlikte e, güzel şeyler yapacağız. Hiçbir vakıf, hiçbir e, kuruluş, hiçbir şey yok. Kendi inisiyatifimizle.
Kendi isteğiniz.
Evet, evet. Yardıma gidiyoruz yani.
Güzel.
Yedisiyle on üçü o seyahat var. Başka bir şey yok.
Çok güzel. Ne diyelim?
Evet, evet, o güzel olacak.
Son olarak geçtiğimiz günlerde bir açıklama oldu. Kara bulutlar üstümüzden kalktı dedi.
Ya bunları gerçekten özellikle bir de burada yani konuşmak istemiyorum.
Sessiz konuşmak da buldum.
Hı.
Ya arkadaş evet yani
Kara bulutlar neydi mesela? Onu da onu öğrenseydik ya. Yanlış anlamayın. Üçüncü bir şahıs mı vardı?
ya hayır bunları konuşuyor yani hayır estağfurullah, estağfurullah yani sorabilirsin bunu tabii ki de işin yani ama öyle bir şey öyle durumlar yok. Evet, karı koca olarak yollarımızı ayırdık. Ee, ama onun dışında her zaman birlikte olacağız çünkü çocuklarımız var ve zaten biz birbirimizi çok seviyoruz. Her zaman bir aradayız. Ama bu hani başka bir şeye yorulmasın. Bunu da buradan söylemiş olayım o zaman. Bence yeterli.
Teşekkürler, iyi seyirler.